Bileğim kaşınıyor ya. Bunlar zehirli olabilir mi?
Kaşıntı yapar.
<laughs> Kabardı bayağı.
Zehrinden değil de.
Hayırlısı. Selam. <laughs>
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün bir challenge'la karşınızdayız. <laughs> Bunu ben buldum çünkü iğrenç.
Evet.
Olmamış meyvelerin tadına bakacağız. Acaba nasıllar? Ben çok yürüyüşe çıkıyordum. Merak ettim acaba bunların tadı nasıl diye. Sonra bir tanesini tattım, çok kötüydü. O zaman dedim ki ablam da tatmalı. <laughs> Sonra baktım başka olmamış meyveler var. Onların da tadına bakalım dedim. Ne olacak ki dedim. Allah'ın hikmeti yani.
Olmuşu varken niye yiyelim olmuşunu, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Şimdi bir şeyler tatacağız. Bari bildiğimizden gidelim. İlk incir yiyelim olmamışından. Hadi versen. Ay ben de bunları yıkamayı unutmuşum. Azar işittim az önce ya.
İlaçlı ilaçlı yiyeceğiz bir de. Hadi tamam. Çiğ geç. Çok çiğ ya.
Hayır, soymak yok. Kabuğuyla yiyeceksin.
Yok artık, bunu da kabuğuyla yemem ben. Olmuşunu kabuğuyla yemiyorum.
Annem de karşımızda <laughs> değil. Yazık, üzülüyor bize şu an bence.
Bunun içinden sırf süt çıkıyor yalnız.
Ya aç ortasını ikiye kes.
Ana yenir mi bu? <laughs> Kesilmiyor.
Böyle ikiye ayırıvereceğim. Ay annemin yüzü ifadesi çok komik şu an. Üzülüyor. Öyle küçücük şey yapmak yok yalnız. Yiyeceğiz ha. Öyle challenge kabul etmem. Alırız. Bölüp durma.
Bir sana bir bana.
Ay incirin geri kalanı duruyor. Bir de büyüğü verdi.
Asya. Sen çok yemek istiyordun o yüzden.
Şöyle bir şey.
Her yerim yapış yapış şu an.
Yutun. Yutun.
Neden su almadık buraya?
Tatları kaçırmak yok. Mükemmel. Neye benziyor? Ben inek gibiyim şu an. Bir şeyin otunu yiyorum ama.
Evet arkadaşlar. Diyette olanlar için birebir mükemmel bir ot tadı. Keşfedilmemiş bir kür bu.
Birazcık marulumsuluk var ama böyle
Dur dudağımda. <laughs> Fark ettim.
her yerim incir oldu tabii.
Bence güzeldi. Salata niyetine.
Fişne.
Kameraya göstersene.
Her yerim hala
Fişnecik.
incir.
Çekirdek mi yiyeceğiz acaba bunu sadece? Ay çok güzel.
Bence gözlükleri çıkarıp da bunu yani şey yapmamız lazım, çekmemiz.
Limon çekirdeği gibi.
Yenmez değil en azından. Yani.
Şöyle olmamış erikler var. Eriğe tuz bile getirmiş. Bu ne ya? Bak büyüğünü aldım, küçüğünü sana bıraktım.
<laughs> Ben büyüğünü alabilirim istersen, daha olmuş olduğu için.
Tamam al. <clears throat> Tuzlayacak mısın?
Bilmiyorum nasıl olduğunu. Ben genel olarak belki bir şeyleri tuzlu yeriz diye şey yaptım.
Aa. Bu olmuş ya. Fena değil bu.
Bu ekşi. Yemek ister misin?
Oluyor.
Aşırı ekşi. Vişneden daha ekşi. Bu ne? Şeftali mi bu? Ne bu? Hı?
Ben anneme bunu soracaktım. Bu ne?
Ne anne bu?
Kayısı.
Kayısı. Ama olmuş bunlar o zaman yani. Daha ne kadar büyüyecek bu? Hala yemyeşil. Ama hala
Salak yeşil kayısı mı gördün hayatında?
Hayır hayır yani büyüklük olarak diyorum. Kocaman ama yemyeşil.
Tamam, boyutla alakası yok ki tarımda. O boyutu aldıktan sonra büyüme evresi var. Rengini alma.
Peki.
Ne gayret. Bıçak şeyleri ben yapmıyorum. Gitti yarısı yere ya.
Al sen yemeye başla. Al.
O zaman cezasını sen çekeceksin. Ben daha çok yedim.
Yo, ben yerim şimdi hepsinden.
Vitamin niyetine. Saçmalama. Geri kalanını keser misin?
Buna tuzlayıp yerim. Ekşi ama yerim.
Nasıl bir mide var ya?
Bunu yerim. Bunu da ben yerim. Tutar mısın? Hala elime incirler geliyor.
Bana tuzlayıp versene bakayım değişik mi tadı?
Erik gibi. Bildiğiniz erik gibi.
Güzel bu.
Yani olmamış kayısı erik gibi.
Evet. Bunu sevdim. Ya yokluğunu aramam ama yenebilir.
Mesela bunların şekeri yine aynı mı? Acaba şeker oranları?
Hayır canım, değildir.
Hani içinde tamam doğal şeker var ama yine aynı dozajda mı acaba?
Hı hı.
En çok hangisini beğendin?
Kayısıyı.
İncir gerçekten çakma bir marul gibiydi. Kayısı olmaya yemin etmiş. Ama sözünü tutamamış.
Kayısıyı tuzlayınca hoşuma gitti benim.
Erik'te sıkıntı yoktu.
Erik bana aşırı ekşi geldi.
O vişne miydi, kiraz mıydı yediğimiz?
Bence vişneydi.
Neye göre ayırdın? <laughs>
Vişneye benziyordu.
Garip bir challenge oldu.
Evet, ellerim incirden hala yapış yapış.
En azından sen toplamaya gitmedin. Şelale vlogda göreceksiniz ablamın yeşillikle arasının ne kadar iyi olduğunu. Onu ne kadar mutlu ettiğimi.
Çok mutluydum.
Çok yüzünden okunuyordu böyle mutluluğu.
Çok mutluydum.
O kadar çok doğa sever biri ki ablam.
Doğa severim. Keyfini seviyorum ben.
<laughs> Doğayı herhalde bir tek erkek ismi olanlardı. Yeşillikle alakası yok ya.
Kanalımıza abone olmayı.
<laughs> Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ay.
Bütün
Yerdekileri topla.
toplarım, ne olacak ki? Ay.
Kesemedim ya. Bir de bana bıçak kullanma şey diyorlar.
Kes sen bir dene istersen.
Deneyeyim mi bir dakika?
Ha, dene.
Bak şunu soymayı deneyeceğim. Oha çok sert. Bakar mısın? Kabak kesiyor gibiyim.
Kabak yumuşak oluyor, öyle sert olmuyor. Bitmedi. <laughs>
Kızım ben normalde bir şey bu kadar düzgün kesemem.
Bu sert olduğu için öyle soyuluyor şu an.
Anne yemek ister misin? Keseyim mi sana kızımdan güzel bir meyve tabağı?
Hani hayırlı evlatın böylesi.
Ben.
Ben olunca yiyeceğim. Onlar normal incir değil yalnız.
İşte olmadı.
Anormali nasıl oluyor?
Bunlar ilk olan incirler. Bunlar cinsi farklı.
Yani bunlar ikinci olunca mı cinsi değişiyor?
Hayır, Eylül'de o kadar güzel incir oluyor ki ben bir
Nasıl işliyor?
Eylül bu erken olan incir.
yürüyordum, 5 yiyordum incir.
Bunun cinsi
Sonuçta olmayacak mı? Olacak.
olacak ama çok şey oluyor.
Bak bunu soyabildim. Bakayım bunu ikiye kesebilecek miyim?
O çok zordu. Onu
Bu Haziran ayında olan incir.
Ama yiyemiyoruz anne.
Şimdi biraz daha beklemesi lazım Haziran sonu.
bırakalım. Boş ver. Kalsın öyle. Ne olacak ki?
Geri kalanını yemişiz zaten. Bunu da yemişiz.
Evet. Evet.
<laughs> Allah'tan hiç aç kalmayız. <laughs> Ne yesek ya? <laughs> Midem kazındı.